Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda biz bayram özel video çekiyoruz. Bugün bayramın ikinci günü. Bugün de bizim bayramımız. O yüzden yanımızda annelerimiz falan yok. Tabii normalde annelerimizle geziyoruz. Bu sefer annesiz geziyoruz. Neyse fazla konuyu <laughs> debelemeden bir şey demek istiyorum. Bugün dediğim gibi ikinci bayram ve biz geziyoruz kuzenim Semih'le birlikte. Şimdi biz normalde iki tane ev gezdik. İki tane ev gezdik arkadaşlar. Evet, şimdi sen bir şey söylemek ister misin? İki tane ev gezdik, daha gezeceğiz.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Evet arkadaşlar, bizim eski araba.
Ne söyle?
Arkadaşlar bu arada benim 50 abonem olursa arkadaşlar ben bunu her videoda söylemek istiyorum ama söylemiyorum. Eğer arkadaşlar 50 abonem olursa size büyük bir sürprizim var diyorum.
Semih ya. Yemedim konudan konuya atlıyorsun. Onu en son söylersin.
Arkadaşlar
Ne söyle hadi.
sürprizimi şu an açıklıyorum. Artık sürpriz yok size ya.
Açıklama. Açıklama.
Arkadaşlar kaç videoda söyledim. Arkadaşlar bu son videom. Son defa söylüyorum. 50 abonem olursa size büyük bir sürprizim var.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi bayram evlerinde tekrardan görüşürüz. Görüşürüz. Merhabalar. Gölgemize baksana. Evet arkadaşlar, biz gösterdiğimiz evleri. Evet arkadaşlar, dediğim gibi size gösterdiğimiz evleri gezdik. Gerçekten şiştik. Her evde bir yemek yedik. Şimdi biz ilk bayrama başladığımızda Akçaannemleri, yani büyük annem ve büyük babamın evine gitmiştik. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada Sena abla, Şeyma abla var. Onları çok sevdiğimiz için onlar tekrardan oyun oynamaya gidiyoruz. Çünkü çok eğlendik. Orada video devam edeceğim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yürü git. Onlar geliyorlar ama. Şeyda dedi ki ben. Senin çantanda. Biz daha en aşağı ineceğiz. Nereye? Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köyümüzün yamacına geldik. Evet arkadaşlar.
Şimdi birazcık orada videolar çekeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim.
Ya aşağı inerken çeksene ya.
Kim gidiyor? Kerem nereye gidiyor? Gitsin ya, eve gidiyor. Yağmur! Oraya!
Evet arkadaşlar, şu an ben de daha demin size gösterdim. Yere kadar iniyorum. Ay gerçekten bayağı yamamış, ayaklarım çok kayıyor. Anasını.
Beni bekleyin.
Ben nereden geçeceğim? Bana yardım edin. Gel Seda.
Şuradan geçebilirsin.
Berra abla elimi tut.
Bekle.
Yağmur elimi tut.
Yapmayın.
Seviyor beni, delirmiş belli, arkadaşı sadece. Aşkım değilsin, abim gibisin, 10 yaşından beri böyle. Mahvediyor böyle konuşarak, bu beni soğutuyor işte senden bak. Seviyor mu sahi, delirtti beni, geldiğini.
Yağmur gel artık yukarı. Ceyda abla.
Gel fotoğraf çekelim.
Al.
Oraya otur.
Ceyda abla geldim. Merhaba arkadaşlar.
Bugün Berranur ablamla yamaca geldik.
Çok eğleniyoruz.
Bilmiyorum. Ben böyle yerlerden korkuyorum. Daha aşağıya kadar. Demet hadi. Hadi gelin bakalım.